Moralin niye bozuk? Hazreti Adem aleyhisselam gibi iki yüz sene tevbe mi ettin? Hazreti İbrahim aleyhisselam gibi ateşe mi atıldın? Hazreti Zekeriya aleyhisselam gibi testereyle mi kesildin? Hazreti Yusuf aleyhisselam gibi kuyuya mı atıldın? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi Taif'te taşlandın mı? Başına işkembe mi konuldu namaz kılarken? Dişin mi kırıldı? Yüzüne tükürük mü atıldı? Hicrete mi zorlandın? Sevdiklerinden mi ayrıldın? Hazreti Hamza radıyallahu anh gibi burnun kulağın mı kesildi? Moralin niye bozuk? Musab bin Umeyr radıyallahu anh gibi kolların mı kesildi? Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh gibi ok, mızrak ve kılıç darbeleriyle yaralandın mı? Moralin niye bozuk? Ammar, Sümeyye, Yasir radıyallahu anh gibi işkence mi gördün? Bilal Habeşi radıyallahu anh gibi kızgın kumlara yatırılıp üzerine taşlar mı kondu? Moralin niye bozuk? Yunus Peygamber aleyhisselam gibi denize mi atıldın? Eyüp Peygamber aleyhisselam gibi vücudunu yaralar mı kapladı? Moralin niye bozuk? Ne düşünüyorsun? Dünyalık işler mi? Üzüleceksen namazını kazaya bıraktığın için, teheccüde kalkamadığın için, birinin kalbini kırdığın, pazartesi, perşembe orucunu tutamadığın için üzül. Üzüleceksen bugün Allah için bir şey yapamadığın için, Allah ve Resulünü sallallahu aleyhi ve sellem memnun edemediğin için üzül. Filistin'de, Çeçenistan'da, Irak'ta, Suriye'de ve dünyanın dört bir yanında zulüm gören, işkence edilen, öldürülen din kardeşlerin için üzül. Üzülürsen bir fakire yardım edemediğin için üzül.